Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arbimih Vaşak. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kuzenimin ne istediğini yapacağız. Sema ne istiyorsun? Merhaba de.
Merhaba.
Bakın. Ee, kaç arkadaşlar e, dinleyin bir dakika. Sema kaç like at, arkadaşların kaç like atmasını istiyorsun?
Üç.
<laughs> üç bin mi?
Hı hı.
Aferin. Tamam, üç bin diyorsa üç bin.
Halis!
Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Kuzenim, diğer kuzenim biraz bağırıyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video beğenmeyi, bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Arkadaşlar kuzenlerim bana dedi ki az önce e, kuzenim e, şeyde oynayalım. Issız, ıssız adada survival yapmaya ne dersin dedi. Ben de evet dedim. Herkes yani tüm kuzenlerim evet diyor. Sonra ben de evet derim yani. Sıkıntı yok. Ben de bir oynayayım dedim. Az, arkadaşlar az önce video çekiyordum. Telefon dondu. O yüzden biraz odun toplarken oyun dondu. Ee, ben ama videoyu sildim. Çünkü olmadı yani. Kendi kendine silindi. O yüzden kusuruma bakmayın.
Halis!
Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Gene bağırıyor bu çocuklar.
Da! Da Halis!
Evet. Şu an kulaklık yanımda. Bir dakika ben bir videoyu durdurayım. Bu bayağı bir uzun sürmeye başladı. Evet arkadaşlar, videoya geçtim. Şimdi ben bir sabah yapayım ve başlayalım. Saat gündüz. Ses max.
Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Biraz ses var.
Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo. Tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last one and a courtesy call. Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo. Turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last warning. The storm that comes my way, when it hits, it shakes me to the core and makes me stronger than before. It's not a question about trust, but will you stand with us? Can you feel it? Make it real. I think it might wash away tonight. Awaken from this never-ending. It takes more than meets the eye. This war we're fighting is not just right. Here comes the danger up in this club. When we get started, we ain't gonna stop. We gon' turn it out till it gets too Everybody sing, hey, yo. Tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last warning, a courtesy call. There's a rumble in my soul, so get prepared for war. When it hits, it'll knock you to the ground. When it shakes up everything around. But survival is a must, so will you stand with us? Can you feel it? Make it real. Make me feel it. I think it might wash away tonight. Awaken from this never-ending void. It takes more than meets the eye. This war we're fighting is not just right. Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, then we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo. Tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last one and a courtesy call. Here comes the danger up in this club. When we get started, then we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo. Tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last one and a courtesy call.
Tatlım güzelsin de korkak bir halin var. Derdim biraz uyku, sonrası rüyalar. Hayır anlamadım neyin havası bu Balkan'dan bir soğuk hava dalgası. Yanına yakışacak bir başkası yok mu? Ser verip sır vermiyorsun ama gözlerinden okundu kaç numara. Aradık tabii hiç cevapsız yok mu? Hadi bir dudak bir yanak yolla. Kurumuş yüreğim yine alsın. Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın. Hadi bir dudak bir yanak yolla. Kurumuş yüreğim yine alansın. Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın. Hadi bir dudak bir yanak yolla. Tatlım güzelsin de korkak bir halim var. Derdim biraz uyku, sonrası rüyalar. Hayır anlamadım neyin havası bu Balkan'dan Bile soğuk hava dalgası, yanına yakışacak bir başkası yok mu? Ser verip sır vermiyorsun ama gözlerinden okundu kaç numara. Aradık tabi hiç cevapsız yok mu? Hadi bir dudak bir yanak yolla, kurumuş yüreğim yine alsın. Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın. Hadi bir dudak bir yanak yolla, kurumuş yüreğim yine alansın. Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın. Hadi bir dudak bir yanak yolla, kurumuş yüreğim yine alsın. Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın. Hadi bir dudak bir yanak yolla, kurumuş yüreğim ne balansın. Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın. Yüz ver görelim hadi zahirim, yetmez kalemi bana halimi. İnadından kurtul bak ondan kimlere halim. Ver görelim hadi zahirim, yetmez kalemi bana halimi. İnadından kurtul bak ederimden çok giderim.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi bir şarkı açacağım, açacağım da. Ha, tamam.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries. My teenage dreams. No, it's nothing wrong with me. The kids are all wrong. The stories are wrong. Heavy metal broke my heart. Come on, come on and let me in. Bruises on your thighs like my fingerprints. This is for to match the darkness that you felt. I never meant for you to fix yourself. Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me. Remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries.
For centuries, I can't stop till the whole world knows my name. 'Cause I was only born inside my dreams. Until you die for me, as long as there's a light, my shadow's over you. 'Cause I, I am the opposite of amnesia. And you're a cherry blossom, you're about to bloom. You look so pretty, but you're gone so soon. Some turn to dust or to gold, but you will remember me. Remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries. We've been here forever. And here's the frozen throne.
Evet.
We are the poison.
İyi ya. Teşekkür ederim.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me. Remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. We'll go down in history. Remember me for centuries.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlara Voland ay <laughs> Deniz, Deniz yazanlara kalp atıyorum. Neyse, hoşça kalın ve.